Değerli Padok T V izleyenleri, hepinize merhabalar. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dört günü gerçekleştirilecek olan Turffontein yarış programı için bugün sizlere Padok Global programı yapmaya karar verdik. Ve naçizane bendeniz sizlere Turffontein yarış programında yardımcı olmaya çalışacağım. Normalde klasikleşmiş şekilde Amerika yarış programlarını yapıyorduk. Fakat bugün bir değişiklik yapmak istedik ve farklı bir yarış programında sizlere katkı sağlamak üzere karşınızdayız. yedi koşulu bir program, yedili plase ayağıyla birlikte başlayacak, başlayacağım sözlerime. E, Turffontein yarış programında. E, tek bir isim önereceğim yedili plase ayağında da. Bu isim de sekiz numara Blizzard Snow ismi olacak. Vali Podromu'nda start almış olduğu iki birbirinden e, güzel yarışın ardından ilk kez Turffontein pistine çıkacak bu at. İlk yarışında e, iki at arasına geçmesi beklenen bir mücadele vardı. Musical Score ismini kazanmış olduğu ve kendisinin onun arkasında üç buçuk boy kadar gerisinde yarıştan ikincilik elde ettiği bir durum söz konusuydu. O gördüğü yarışın ardından son yarışını bence hiç kaybetmezdi ama nazar boncuğu diyelim, at bir yarış gördü olarak adlandıralım bunu da. Ondan da ikincilikle ayrıldı. Artık bugün şu grupta e, kazanmamak e, bu at için bir lüks olacak. E, çünkü gerçekten oldukça uygun bir grupta start alacak Blizzard Snow ismi. Gavin Lerena idaresinde e, foto finişi önde geçmeye yakın gördüğüm isimdir. E, sekiz numaralı e, Blizzard Snow ismi. E, iki yarışında da Calvin Habib e, binmişti bu ata. Bugün için bir jokey değişikliği var. İlgilileri muhtemelen cezayı Calvin Habib'e kesmiş olacaklar ki Gavin Lerena'ya daha usta bir biniciye atı da teslim etmişler. Herhangi bir aksilik olmazsa sekiz numaralı Blizzard Snow isminden bir birincilik beklemekteyim. Sıralı ikili bahis noktasında ilk kez koşacak olan bir isim var burada. Tek kalem bir sıralı ikili bahis denemek için üç numaralı Wearing of the Green ismini e, şans tanıyabilirsiniz. Annesi e, orta mesafede aslında daha başarılı yarışlar koşan bir isimdi. Ama e, bir Kingman temsilcisi oluşu tabii ki dikkat çekici. Yani İngiltere'de kolay kolay görebileceğimiz, hatta ben daha önce hiç rastlamadım. E, kısrak babasına baktığımızda da Galileo'yu görüyoruz. Yani gerçekten Güney, Güney Afrika için fazla bir kağıda sahip diyebiliriz bu atla alakalı olarak. Ama mesafenin tabii kağıdı gereği biraz kısa gelme ihtimali var. Yarış görerek biraz daha toparlanacak ama kalitesiyle en azından sıralı ikili bahis için e, fayda sağlayabilir bu isim. E, yarış e, görmüş isimlerden de beş numaralı Tudok ismi yine değerlendirilebilir ve ilk kez bu yarışında kapalı gözlük takısı deneyecek olan Bella's Charm, altı numaralı Bella's Charm da yine sıralı ikili bahis için dilerseniz değerlendirilebilecek bir isimdir. sekiz numaralı Blizzard Snow isminin kazanmaya yakın görmekteyim yedi plase ayağında. Altılı ganyan oyunun başlangıç ayağında Ekürler çok ciddi bir A G F oranı ile karşımızda durmakta. Ekürler'den özellikle altı numaralı Inspector James yarışın çok ciddi favorisi. Evet, kazanmaya yakın duruyor. Yalnız e, geçtiğimiz hafta start aldı bu at. E, o gün için günlük bir performans yaşamış olma ihtimali yüksek. E, bence çünkü o şekilde koşacak bir grup değildi kendisi adına. Ama günlük bir performans olabilir. Bir önceki yarışında gerçekten başarılı bir ikinciliğe e, elde etmişti. E, bu atla alakalı aslında yani biraz daha mesafe uzun olmuş olsaydı daha baskın ifadeler kullanırdım. Yani bin iki yüz metrede çok istediklerini sahaya yansıtabilecek bir isim gibi gelmiyor bana. Ama grup gerçekten fazlasıyla uygun olduğu için tolere edebilir, edebilir bunu ki ilk kez koşacak olan da bir ekürisi var burada, Hong Kong Lucky ismi. O da e, Poor Predator gibi bir isimle tam kardeş ki tam kardeş olduğu isim Grup iki galibi. O yüzden ekürisiyle birlikte gerçekten çok ciddi şanslar ki bu eküri Lawrence Wernars ailesi Güney Afrika'nın gerçekten çok saygın ekürlerinden bir tanesi ve aynı zamanda çok da zengin ailelerinden bir tanesi. E, kendileri Studio seksen sekiz adı altında e, Güney Afrika'nın ve belki de Afrika'nın birçok e, ülkesine baz aldığımızda en büyük e, spor giyim perakende şirketinin de aynı zamanda sahipleri ve atçılığa da gerçekten e, yatırımları haddinden fazla. Aynı zamanda kendileri yetiştiricilikte yapmakta ve geçmişte çok saygın isimlerin ve halihazırda şu anda aygırlık yapan birçok e, isminde sahipleriydilerdi. O yüzden çok kaliteli at koşuyorlar ve koştukları atlarda genellikle yarışlarında çok ciddi bir favori olarak çıkıyorlar. E, Ekürlere bir isim e, önereceğim rakiphanesinde. Yanına at yazmak isteyenler, yani riski ekürlerle alabilirsiniz. Saygı duyuyorum ama yanında ben üç numaralı Hair Trigger ismini önereceğim. Ne, niye bunu öneriyorum? Şimdi altı numaralı Inspector James biraz yarışı rolanti başlayan bir isim. Ekürisi şayet çok seri değilse e, ön tarafa üç numaralı Hair Trigger ismi düşer. Eğer ki ekürisi seri değil, ekürisi de yine altı numara gibi beklemeyi tercih eden bir isim olur ve arkadan gelmelerini beklersek önden bir isim yarış çalabilir korkusuyla üç numaralı Hair Trigger ismine de bir çarpı atmak istedim ben en azından. Çünkü ekürleri çok ciddi bir A G F oranı alma ihtimali bulunduğu için burada üç numaranın gelmiş olması bile en az on katı başlatabilir e, altılı ganyanı. O yüzden ben sigorta noktasında üç numaralı Hair Trigger ismine de şans tanımak istedim bu koşu özelinde. Gün üçüncü koşusuna dişilere mahsus mücadeleye geldiğimizde üç isim önereceğim burada da. E, iki isim evet biraz daha ön planda, hatta bir isim rakiplerine göre hayli ön planda. Bu isim kim? iki numaralı Glamorous Lady ismi. Son yarışta bin altı yüz metre mesafede tecrübesiz binicinin, binicisinin atını çok iyi zapt edememesinden kaynaklı start çıkışına daha başlayan e, sıkıntıları yarış esnasında da devam etti ve grubu çok yerlerde takip etmek zorunda kaldı. Tam bir mesafe atı, hatta daha da uzun mesafelerde iyi boy, iyi boy göstermesi gereken bir isim. iki numaralı Glamorous Lady ama son ikinciliği bu gruba yeter mi? Bence fazlasıyla yeter. O yüzden iki numaralı Glamorous Lady risk noktasında alabileceğiniz risklerden bir tanesi. Dilerseniz arkasına sıralı ikili bahis noktasında, dilerseniz bütçeler doğrultusunda yanına rakip yazma noktasında iki isim önereceğim. Kim bunlar? beş numaralı Fireburst. O da yine en ciddi rakibi konumunda e, bu koşuda. E, İki yarışta biraz dağınıklık e, sezinledim bu atla alakalı. Biraz, biraz takı da istiyor olabilir. Hani böyle çok e, yarış adapte olma noktasında biraz dağınık bir görüntü içerisinde. Ama bu gruba yaptığı ikincilik, üçüncülüklerle tabii ki bir çarpı attırdı, attırıyor kendisine bu grupta. Bir de üç numara Messalina isminden bahsedeceğim. Marco Rensburg'la beraber start almış olduğu sondan bir önceki yarışında ön tarafa çıkıp tempo yapmıştı. Niye bunu detayı söylüyorum? Şimdi Glamorous Lady de Fireburst'te beklemeyi tercih eden atlar. Eğer ki burada Messalina ön tarafa kendisini atarsa ve o bin dört yüz metre mesafede yapmış olduğu ikincilikteki yaptığı gibi E, aradan da iyi, iyi hazırlıklarla da geliyorken ön tarafa kendisini atarsa bir beyaz bayrak yarışı bizlere izlettirebilir. Korkusuyla önden de bir at olsun istedim ve burada üç numaralı Messalina ismine bir çarpı atılmasını tavsiye ediyorum. Benim net favorim iki numaralı Glamorous Lady. Bu koşuda ben bir isimle bahis oynayacaksam iki numaralı Glamorous Lady ile oynarım. Ama yanına rakip yazacaksam ister farklı bahis oyunları için ister altılı ganyan noktasında iki isim. beş numaralı Fireburst ve üç numaralı Messalina olur anlattığım sebepler doğrultusunda. Geldik gün dördüncü koşusuna. Risk alacağım isim de burada olacak. dokuz numaralı İçaça olacak bu isimde. E, son yarışında gerçekten hiç kaybetmezmiş ama nasıl kaybetmezmiş? Yani kazanan isme tabii ki yapacağı bir şey yok o gün için. İlk kez koşan bir isim geçildi o gün için ama e, kazanan isim genel aksiyon noktasında olsun, genel görüntü noktasında olsun daha üst gruplara kesinlikle göz kırpan ve mesafeler uzadıkça da çok farklı yerlerde izleyebileceğimiz bir isme geçildi. Yani potansiyeli çok çok e, yüksek olan bir isme geçildi ilk yarışında. E, üçüncülük ve ikincilik de geliyor. E, babası Danon Platina e, iki bin on dört yılında e, koşmuş olduğu dönemde e, Japonya'da e, yılın en iyi iki yaşlı atı seçilmiş bir isim e, Danon Platina. E, o yüzden de e, babasının da aynı zamanda ideal mesafesi bin altı yüz metreydi Japonya'da koştuğu yarışlarından bildiğimiz kadarıyla. E, İçaça'da bugün bin altı yüz metre mesafede start alacak. Hem kağıdına uygun bir mesafe olduğunu düşünüyorum. Hem yap-, aldığı üçüncülük ve ikinciliklerle de bu grupta gerçekten artık kazanmaya yakın olan bir isim olarak değerlendiriyorum. üç, dokuz numaralı İçaça'yı ve e, artık binicisiyle beraber de meydandan e, çıkması lazım kanaatindeyim. E, dokuz numaralı İçaça benim e, sizlere önereceğim e, banko isim oldu. E, burada sıralı ikili bahis noktasında nasıl bir sıralı ikili bahis yapabiliriz? Tek kalem alacaksam ben üç numaralı Panic Gold'la alabilirim. E, bin altı yüz metre mesafe tecrübesi olan atlardan bir tanesi. sekiz numaralı Dylan's Champ yine e, kısa mesafede koştuğu yarışların ardından mesafeyi uzatıyor. Kağıdı gereği belki ona da bir çarpı atılabilir. Ben iki isim söyleyeyim. üç numaralı Panic Gold ve sekiz numaralı Dylan's Champ. Bu iki isim sıralı ikili bahis noktasında öncelikli olarak tavsiyemdir sizler için. dokuz numaralı İçaça'dan herhangi bir aksilik olmazsa e, son yarış performansına ve geçildiği isme dayanarak bu, bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. dokuz numaralı İçaça isminin üç ve sekizde sıralı ikili bahis için sizlere tavsiyemdir. E, günün dördüncü ayağına geldiğimizde günün en uzun mücadelesi iki bin altı yüz metre mesafede koşacak isimler. Burada bir isme fazlasıyla ön plana alacağım. Bu isim de bir numaralı Breeze Over ismi olacak. Ben son iki yarışını hiç ölçü almıyorum. Greyville Hipodromu'nda grup üç mücadeleye götürdüler bu atı. Ve Greyville Hipodromu'nda gerçekten hiç koşmadı. Yani koşamadı daha doğrusu. Hani grup sert geldi de diyemiyorum. Yani pistle alakalı bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Bugün sevdiği Turffontein pistine geri dönüyor ve aynı zamanda kantarmasını çok sevdiği Müzyeni ile beraber yine start alacak. Hem sevdiği piste geliyor hem mesafe olarak odaklı baktığımızda iki bin altı yüz metre mesafeye en dayanıklı isim olarak da bir numaralı Breeze Over ismini ben sizlere e, burada söyleyebilirim. E, bir de üstüne sevdiği biniciyle teslim etmişler. Ben Breeze Over'dan bugün için çok net bir performans bekliyorum bu koşu özelinde. Eğer ki beklediğim performansı sahaya yansıtamazsa da burada üç isim sizlere çıkarttım. altı numaralı Strong Sky ekürü desteğiyle tabii ki Ve ekürlerine göre de mesafe odaklı iyi bir performans beklediğim için altı numaralı Strong Sky en ciddi rakibi olarak durmakta. dört numaralı Twenty Drachmas yine hem mesafe odaklı hem Turffontein pisti odaklı baktığımızda iyi koşmasını beklediğim atlardan bir tanesi. Ve iki numaralı e, Prime Example, ona da yine bu koşu özelinde bir çarpı atılabilir. Tabela ayağına geldiğimizde e, direkt olarak kapatıyorum bu koşuyu. Çünkü bir yerde sürpriz aramamız gerekiyor. Tek tek burada isimlere de- değinmek istemiyorum. Direkt olarak hangi isim gelirse beni şaşırtmayacak. Çünkü gerçekten zorlu bir mücadele. O yüzden hiç riske girmiyorum ve direkt olarak kapatıyorum bu koşuyu. Kapanış ayağına geldiğimizde ise iki isim, özellikle sekiz numaralı Future Date ve bir numaralı e, Do It With Diamonds. Bu iki isme özellikle dikkat edelim kapanış ayağına geldiğimizde. bir sekiz sekiz bir öncelikli ama daha sonrasında baktığımızda üç numaralı Princess Ilaria, beş numaralı Willy Meet Again ve altı numaralı Oxalis Gold şeklinde devam edeceğim kapanış ayağı için. Özellikle bir sekiz her kuponda bulunmasını tavsiye ediyorum. Farklı bahis oyunları için de geçerli bunlar ve daha sonrasında ise yine üç beş altı sıralamasına riayet edebilirsiniz değerli dostlar dedikten sonra Padok Global programımızın yirmi sekiz Eylül Cumartesi günkü programını burada sonlandırıyorum. Turffontein yarış programında sizlere bol şanslar dileklerimi iletiyorum. Yine bizleri izlediğiniz için, bizimle beraber olduğunuz için de ayrıca teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere değerli dostlar.